Merhaba sevgili gençler. Bu videomuz çarpanlar katlar kazanımı ile ilgili bir soru içermekte. Sorumuz şu şekilde. Özel bir bilgisayar programında işlemi bölmelerine yazılan sayıların E B O B'unu bulduruyormuş. Bu işlem ise bölmelerine yazılan sayıların ekokunu hesaplatıyormuş. Şimdi burada e, bir örnek vermiş. Örneği bir inceleyelim. Örneğin kutucuk olanlara on ve on iki yazdığında E B O B'unu iki olarak buluyor. E B O B neydi? E B O B en büyük ortak böleniydi. Yani on ve on ikinin bölenlerini bulduğunuz zaman bunların arasındaki en büyük sayı ikidir diyor. Program bunu hesaplattırıyor. Bu sembolün içine yazdığımız zaman ise en küçük ortak katını hesaplatıyor. Yani katlarını aldığımızda bu katların arasından en küçüğünü hesaplattırıyor, ortak olanını. on ve on ikinin ortak katını aldığımız zaman da en küçüğünün altmış çıktığını gösteriyor. Şimdi sorumuzda bize şunu sormuş. Bu bilgisayar programına bu sayıları yazdığımızda diyor yirmi dört, otuz altı ve on beş acaba işlemin sonu kaç, sonucu kaç çıkar diyor. Şimdi ilkin biz burada ne var? yirmi dört ve otuz altının kutucuklar içine yazdığı için hangi işlemi kullanacağız? E B O B olanını kullanacağız. Yani E B O B'unu hesaplayacağız. Nasıl bulacağız E B O B'unu? yirmi dördün bölenlerini bir bulalım. Nasıl buluyorduk? bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, hep yirmi dördü vermeli. üç çarpı sekiz yine yirmi dördü verdi. dört çarpı altı yine yirmi dördü verdi. dörtten sonra beşi denemiyoruz çünkü yirmi dördü beşe bölemediğimiz için. altı çarpı dört geliyor. Aynısını yakaladığımız için artık uğraşmaya gerek yok. Demek ki yirmi dördün bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve on dörtmüş. Şimdi bu bölenlerin arasında acaba otuz altıyı bölenler hangisi? Dolayısıyla ortakları bulmuş olacağız. Ona bakalım. Peki otuz altıyı bir böler mi? Evet, bir böler. iki böler mi? Böler. üç böler mi? Evet. dört, dört de böler. altı böler. sekiz, otuz altıyı bölmediği için bakın ortak bölenlerin içine yazmıyoruz. İsterseniz şuraya yazalım üstüne. Ortak bölenler diye. sekizi yazmadık. on iki vardır. yirmi dört var mı? Hayır, yok. Şimdi bu ortak bölenlere baktığımız zaman bunların arasında en büyüğü hangisi? on iki. Demek ki E B O B'umuz ne çıkacakmış? yirmi dört ve otuz altının on iki. Şimdi soruya devam edelim. Artık ne oldu? Bu kısmı biz on iki bulduk. Şimdi ne olacak? Bu sembollerin içerisinde on iki ve on beş yazıyor. Yani şimdi ne istiyor bizden? on iki ve on beşin bu sembol ne işe yarıyordu? Ekokunu buldurmaya yarıyordu. Ekokunu bulacağız. Peki ekokunu nasıl bulalım? on iki ve on beşin katlarını bir yazalım isterseniz. on ikinin katları nelerdi? on ikinin katlarını şuraya yazacak olursak on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, doksan altı, yüz sekiz diye devam ediyordu. on beşin katlarını yazacak olursak on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan, yüz beş, yüz yirmi diye devam edecek gidecek. Şimdi baktığımız zaman hangi katta bunlar eşitlendi? Hmm, burada nerede var? Evet, altmışta var. Demek ki bunların ekoku da ne çıkacak sevgili gençler?
altmış. Peki altmışın dışında bir sayıda eşitlenecek miydi? Tabii ki de. Mesela yüz sekizi devam ettirsek, on iki daha eklesek yüz yirmi olacaktı bakın. yüz yirmide de eşitleniyorlar. Ama en küçüğünü sorduğu için altmış. Dolayısıyla cevabımız da ne olacak? altmış olacak.